Dünyanın birçok yerinde insanlar özellikle ayaklarında, dizlerinde ve bacaklarında dolaşım problemleri nedeniyle sürekli krizler yaşamaktadır. Bu sorunların temel nedeni kan dolaşımının yetersiz olması ve zamanla bu bölgelerde kronik hale gelmesidir. Sağlıklı bir dolaşım sistemi, vücudun tüm organlarının doğru çalışması için hayati öneme sahiptir. Ne yazık ki yaşam koşulları, genetik faktörler ve kötü beslenme alışkanlıkları dolaşım bozukluklarına ve kalp damar hastalıklarına yol açabilmektedir. Kan hastalıkları ve dolaşım problemleri yalnızca fiziksel rahatsızlıklara yol açmakla kalmaz. Genel halsizlik, yorgunluk ve yaşam kalitesinin ciddi şekilde düşmesiyle de sonuçlanabilir. Ancak bu durumlarla mücadele etmenin doğal yolları da vardır. Beslenme düzeninde yapılacak bazı küçük ama etkili değişiklikler hem damar sağlığını hem de kalbinizi destekleyebilir. Bugün size dolaşım sistemini destekleyen ve üreme sağlığı üzerinde de etkili olan 4 temel vitaminden bahsedeceğim. Özellikle sonuncusu damar sağlığı üzerinde güçlü bir etkiye sahiptir. Peki neden dolaşım problemleri genellikle alt uzuvlarda, yani ayaklar ve bacaklarda kendini gösterir? Çünkü bu bölgeler kalpten en uzak noktadadır. Kanın oksijen taşıyarak bu bölgelere ulaşması daha fazla çaba gerektirir. Eğer kan akışı zayıfsa bu bölgelerde beslenme sorunları yaşanır ve bunun sonucu olarak ağrı, uyuşma ve küçük yaraların geç iyileşmesi gibi problemler ortaya çıkar. Bu tür belirtiler özellikle kalp damar hastalıkları riski taşıyan bireylerde daha sık görülür. Bu rahatsızlıkların ilk belirtilerinden biri ayaklarda ve bacaklarda uyuşma veya karıncalanma hissidir. Bu durum uzun süre aynı pozisyonda kalındığında, örneğin uzun süre otururken veya ayakta dururken daha belirgin hale gelir. Dolaşım yeterli olmadığında uzuvlarda hafif yanma veya batma hissi oluşabilir. Her ne kadar bu his bazen pozisyon değiştirildiğinde geçse de sık sık tekrar ediyorsa mutlaka dikkate alınmalıdır. Çünkü kasların ve sinirlerin sağlıklı çalışması için sürekli ve yeterli miktarda oksijenlenmiş kana ihtiyaçları vardır. Bir diğer önemli belirti ise fiziksel aktivitelerden sonra ortaya çıkan bacak kramplarıdır. Eğer yürüyüş yaparken ya da egzersiz sonrası şiddetli kramplar yaşıyorsanız, bu kaslarınıza yeterli oksijen gitmediğinin bir işareti olabilir. Tıp dilinde bu duruma aralıklı topallama denir. Egzersiz sırasında damarların kaslara yeterli kanı iletememesi sonucu ortaya çıkan bu kramplar dolaşım bozukluğunun önemli göstergelerindendir. Bu sorunu erkenden fark edip müdahale etmek daha ciddi damar hastalıklarının önüne geçebilir.
Cilt renginde meydana gelen değişiklikler de dikkate alınması gereken bir başka belirtidir. Ayaklarınızda veya bacaklarınızda solukluk, mavimsi ya da kırmızımsı renk değişimleri fark ediyorsanız bu dokuların yeterince oksijenlenemediğini gösterir. Bu tür renk değişiklikleri özellikle soğuk havalarda veya uzun süre hareketsiz kalındığında daha belirgin hale gelir. Damarların yüzeyde daha belirgin hale gelmesi damar sağlığının bozulduğunun bir işaretidir. Beşinci belirti ise varislerdir. Varisli damarlar kanın anormal şekilde damarlarda birikmesi sonucu oluşur. Varisler yalnızca estetik bir sorun değildir. Aynı zamanda ağrı, ağırlık hissi ve gece krampları gibi ciddi rahatsızlıklara yol açabilir. İleri vakalarda yaşam kalitesini ciddi şekilde düşürür. Bu nedenle varisleri görmezden gelmemek ve damar sağlığını güçlendirecek önlemleri almak son derece önemlidir. Tüm bu belirtileri göz ardı etmeden dolaşım sistemini destekleyen besinleri düzenli olarak tüketmek gereklidir. Özellikle damar sağlığı için bazı vitaminler çok etkilidir. Bunlardan ilki B3 vitamini yani niasindir. Niasin arterleri güçlendiren ve damar içi plak oluşumunu önlemeye yardımcı olan bir vitamindir. Kan dolaşımını artırarak damarların daha esnek ve sağlıklı kalmasını sağlar. Bu da hem kalp sağlığı hem de vücudun tüm organlarının düzenli çalışması açısından oldukça önemlidir. Dolaşım sisteminin sağlıklı olması yalnızca kalp krizi ve damar tıkanıklığı riskini azaltmakla kalmaz. Aynı zamanda günlük yaşam kalitenizi de yükseltir. Bacaklarda, dizlerde ve ayaklarda yaşanan ağrılar, uyuşmalar ve kramplar zamanla kronikleşebilir. Bu yüzden belirtileri erken fark edip doğal yollarla müdahale etmek uzun vadede daha ciddi sağlık sorunlarının önüne geçebilir. Sinir sistemi ve kalp sağlığı, vücudun hayati işlevlerinin düzgün bir şekilde çalışması için birbirine bağlı iki temel yapıdır. Kalp her atışında vücudun tüm hücrelerine oksijenli kan taşırken sinir sistemi bu süreçleri kontrol eder ve düzenler. Bu nedenle her iki sistemin de sağlıklı çalışması genel vücut sağlığı için kritiktir. Özellikle hafıza problemleri, konsantrasyon eksiklikleri ve zihinsel yorgunluk gibi şikayetler çoğu zaman sinir sistemi ile dolaşım sisteminin birlikte zayıflamasının bir sonucu olarak ortaya çıkar. Beyne yeterince oksijen ve besin gitmediğinde zihinsel performans da düşer.
Bu noktada B3 vitamini, niasin, hem kalp sağlığı hem de beyin fonksiyonları açısından önemli bir destektir. Niasin, damarların genişlemesini sağlar. Böylece beyne ve vücudun diğer bölgelerine daha fazla oksijen taşınır. Bu, zihinsel berraklığı artırır ve sinir sisteminin daha aktif çalışmasına yardımcı olur. Yumurtalar, balık, fındık ve badem gibi besinlerde doğal olarak bulunan B3 vitamini, sağlıklı bir dolaşım sistemini desteklemek için mutlaka günlük beslenmeye dahil edilmelidir. Ancak niasini yüksek dozlarda almak, niasin flush olarak bilinen geçici cilt kızarıklıklarına neden olabilir. Bu yüzden dengeli ve dikkatli bir şekilde tüketilmelidir. B3 vitamini ile başladık ama dolaşım sağlığını korumak için bir başka vazgeçilmez vitamin de C vitaminidir. Askorbik asit olarak da bilinen C vitamini, damarların esnekliğini koruyan ve onları serbest radikallerin yıpratıcı etkilerinden savunan güçlü bir antioksidandır. Özellikle kolajen üretiminde oynadığı rol damarların yapısal bütünlüğünü sağlar. Sağlam damar duvarları kanın sağlıklı bir şekilde akışını sürdürebilmesi için olmazsa olmazdır. C vitamini aynı zamanda vücutta iyileşme süreçlerini hızlandırır. Bu da ayaklarda ve bacaklarda dolaşım problemleri yaşayan bireylerde yaraların daha çabuk kapanmasına yardımcı olur. C vitaminini en etkili şekilde almak için portakal, mandalina, limon, greyfurt gibi taze turunçgiller, kivi, çilek ve biber gibi sebzeler günlük diyete eklenmelidir. Bu meyve ve sebzelerin taze ve işlenmemiş şekilde tüketilmesi, C vitamininin vücutta maksimum etki göstermesini sağlar. Ayrıca C vitamini damarların yer çekimi etkisiyle karşılaştığı basınca karşı dayanıklılığını artırır ve özellikle ayakta çalışan kişilerde oluşabilecek damar zayıflıklarının önüne geçer. Sırada dolaşım sistemi sağlığı için kritik rol oynayan bir başka vitamin var. KVitamini. KVitamini, kan pıhtılaşma sürecinde önemli bir görev üstlenir ve damarların hasar gördüğü durumlarda kan kaybını önlemek için vücudun savunma mekanizması olarak devreye girer. Bununla birlikte KVitamini sadece pıhtılaşma süreciyle sınırlı kalmaz. Aynı zamanda arterlerin kireçlenmesini, arterioskleroz, önleyerek damarların tıkanmasını engeller. Bu, dolaşım sisteminin uzun vadeli sağlığı için oldukça önemlidir. KVitamini açısından zengin yeşil yapraklı sebzeler, özellikle ıspanak, brokoli, kara lahana ve marul, damar sağlığını desteklemenin doğal yollarıdır. Bu sebzeler aynı zamanda lif bakımından da zengin oldukları için sindirim sistemi sağlığına katkıda bulunur ve dolaylı yoldan dolaşımı da destekler.
K vitamininin düzenli olarak alınması, kanın uç organlara daha rahat ulaşmasını sağlar ve varis oluşumunu engellemeye yardımcı olur. Son olarak dolaşım sağlığında büyük bir öneme sahip olan E vitamininden bahsedelim. E vitamini, serbest radikallerin damar duvarlarında oluşturduğu hasarı önleyen güçlü bir antioksidandır. Serbest radikaller hücrelere saldırarak onların yapısını bozar ve damar duvarlarını zayıflatır. E vitamini ise bu hasarı nötralize ederek damarların sağlıklı ve esnek kalmasını sağlar. Ayrıca E vitamini kanın pıhtılaşmasını engelleyici etkisiyle dolaşımın kesintisiz devam etmesine katkıda bulunur. E vitamininin en önemli özelliklerinden biri de nitrik oksit üretimini teşvik etmesidir. Nitrik oksit damarların genişlemesine, vazodilatasyon yardımcı olur ve kan akışını artırır. Bu durum kalbin daha az zorlanarak vücuda kan pompalamasını sağlar ve kan basıncını dengeler. Özellikle hipertansiyon sorunu yaşayan kişilerde E vitamininin bu etkisi büyük önem taşır. E vitamini bakımından zengin besinler arasında badem, fındık, ay çekirdeği, ıspanak ve avokado bulunur. Bu gıdalar hem kalp damar sağlığını korur hem de genel vücut direncini artırır. Ayrıca dolaşım sistemi üzerindeki olumlu etkileri sayesinde ayakta veya uzun süre oturarak çalışan bireylerin yaşadığı bacak ağrıları, şişlikler ve kramp problemlerini hafifletmede etkili olabilir. Sonuç olarak B3, C, K ve E vitaminleri dolaşım sistemi sağlığını korumanın ve vücudun genel performansını artırmanın temel taşlarıdır. Bu vitaminler damarların esnekliğini, dayanıklılığını ve işlevselliğini destekleyerek dolaşım bozukluklarından kaynaklanan birçok sağlık probleminin önüne geçebilir. Dengeli ve doğal beslenme ile bu vitaminleri günlük yaşamınıza dahil etmek, kalbinizden ayaklarınıza kadar sağlıklı bir kan akışını sürdürebilmeniz için hayati bir adımdır.